Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, 4 Şubat'ta Gebze ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan bir özel hastaneye kaldırılmış, burada 6 Şubat'ta yapılan ameliyatta kalp kapakçığı değiştirilmişti. MHP'den 14 Şubat'ta yapılan açıklamada Bahçeli'nin taburcu edildiği belirtilmiş ve nehaket döneminin ardından mesaisine başlayacağı belirtilmişti. Yaşadığı sağlık problemleri nedeniyle 28 Ocak'tan bu yana görüntü vermeyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret etti. 66 gün sonra kameralar tarafından ilk kez görüntülenen Bahçeli'nin bir hayli zayıfladığı dikkatlerden kaçmadı.
66 gün sonra MHP lideri Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi bizler de görmüş olduk. Mesaisine başlayacağını kendisi ifade etmişti.
Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret eden Bahçeli, partililer tarafından hay maşallah nidalarıyla yolcu edildi. Ameliyatı sonrası kamera önüne çıkmayan ve faaliyetlerini konutundan telefon aracılığıyla sürdüren Bahçeli'nin, bu sabah MHP'nin kurucu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in mezarı başında gerçekleşen anmaya katılacağı basına yansımıştı. Ancak Bahçeli anmaya katılmamıştı.